Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram gruplarıma da kesinlikle katılmayı unutmayın. Bugün sizlere yatırımsız bir şekilde mining yapabileceğimiz bir sistemi tanıtacağım. Ondan önce söylemek istediğim birkaç bir şey var. Ee, uzun süredir video paylaşamıyordum. Ama bundan sonra her gün en az bir tane video atmayı düşünüyorum. Ya da iki günde bir, bir video atmayı düşünüyorum. Bu yüzden kesinlikle YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen sistemi tanıtayım sizlere. Bu arkadaşlar bir mining uygulaması, borsa tarzında. Öncelikle kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan e, uygulamayı indirmeniz gerekiyor. E, uygulamayı indirdikten sonra mail adresinizde sadece kayıt oluyorsunuz. Giriş yaptığınızda da sizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Bakın şu üst tarafta arkadaşlar yeşil kazma resmi olan kısımda burada madencilik yapabiliyoruz. Şöyle tıkladığımda bakın burada benim kazanmış olduğum e, Bitcoin miktarı var. E, Bitcoin mining'i yapıyoruz. E, çekim arkadaşlar en az on dolar ve şu burada arkadaşlar biriken e, Bitcoin'i anında e, hesabımıza çekemiyoruz. Burası çok önemli. Burada kazandığınız Bitcoin miktarı arkadaşlar sizin trade hesabınıza burada aktarılıyor. Para çek kısmı aktif olduğu zaman oradan arkadaşlar trade hesabına on doları gönderiyorsunuz. Orada arkadaşlar al sat yaparak o on dolardan kazandığınız miktarı çekebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Ee, kazandıktan sonra sakın demeyin parayı çekemiyorum diye. Önce burada on dolar olduğunda arkadaşlar bunu trade hesabına çekiyoruz. Daha sonra orada al sat yaparak bu on dolardan ya da işte ne kadar biriktirmişseniz bunu arkadaşlar al sat yaparak e, buradan ettiğiniz karları e, istediğiniz farklı bir e, kripto para borsasına çekebiliyorsunuz. Burada dört saatte bir arkadaşlar burayı etkinleştirmeniz gerekiyor. Bakın burada hemen etkinleştireyim. Ee, burada aşağıda da arkadaşlar günlük ne kadar e, kazanabileceğiniz sizlere gösteriliyor. otuz günde işte on dolar. Ancak bunu artırabiliyoruz arkadaşlar. Nasıl artırıyoruz? Bakın burada e, referans linkiniz var. E, ben de kayıt linkini açıklamalar kısmına bıraktığımda buradaki linki bırakacağım. Bu linkten üye olduğunuzda arkadaşlar üç dolar kazanıyorsunuz. Yani üç dolar buraya geliyor sanırım. Yani siz üç dolardan başlayacaksınız. Ee, sizler de arkadaşlar referans getirirseniz referans getirdiğiniz kişi üç dolar kazanacak ve siz de onun yaptığı miningin yüzde on beşinden ekstra kazanacaksınız. Arkadaşınızın e, herhangi bir zararı yok bunda. Ekstra olarak size yüzde on beşlik bir bonus veriyor. Burada arkadaşlar e, yatırım kısmına gelince yatırım yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer yapmak isterseniz de burada aşağıda e, nasıl yatırım yapılır bunlardan bahsediyor.
Başka anlatabileceğim bir şey var mı? Şu anlık yok arkadaşlar. Sadece bu kadar. dört saatte bir burayı aktif etmeniz gerekiyor. Daha sonra burada on dolara ulaştığı zaman arkadaşlar bunu trade hesabına aktarıyorsunuz. Orada al sat yaparak kar elde ediyorsunuz. E, bu karı e, minimum çekim tutarına geldiğinizde de çekebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir sistem bence. E, hem trade yapmaya öğrenmiş oluyoruz bu şekilde hem de yatırımsız bir şekilde kazanç sağlamış oluyoruz. Ee, anlatabileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kesinlikle e, üye olun. Üye olduğunuzda üç dolarlık bonusla başlayacaksınız. Ee, videom buraya kadardı arkadaşlar. Sistem zaten çok basit. Ee, aynı zamanda çekim yaptığım zaman arkadaşlar burada çekim videosunu da sizlerle paylaşacağım. Telegram gruplarıma ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.